Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün Cuma günü biliyorum. Mad City çekeceğiz. Prisoner olacağım. Hapishaneden kaçmaya çalışıyorum. Her zamanki Mad City'deki olay işte. Hapishaneden kaç, banka soy, kriminal base'e götür. Yine aynısı tekrar oluyor. Ama çok fazla durmadım mı? Vallahi çok fazla durdum bence ben. Bir çıkartsaydınız. Polis abiler, yardım eder misiniz? İşte kilitli kaldım. Bir reset atayım. Reset atınca genellikle kapısı açık bir. Şimdi reset attım ya, kapım açılır. Yine aynı yerde doğdum. Niye reset attım ki ben? Yok, diğeri şuradaydı. Ben burada doğdum. Heh, bu daha kolay açıldı. Bunu sevdim. Hiç kutu falan açmayacağım. Direkt. Ha, şurada aslında daha kolay var. Oradan gideyim. Orada 2 saat, burada bir saat yani daha mantıklı. İsimlere bak, ayran. İsimlere bak diyorum ama benim ismim de zaten çok saçma. Hadi çıkabilirsem. Sadece çıkabildim. O yüzden görüşürüz. Eğer çok beğenilirse bunu sezon haline getiririm. Yani klasik cuma videoları yapabilirim. Bay bay.